Merhaba arkadaşlar. Bugün Vodafone çarkı nasıl iki kere çevrilir onu göstereceğim. Olmuyor diyenler için de ayrıca göstereceğim arkadaşlar, kanıtlı bir şekilde. Öncelikle ayarlara giriyorsunuz arkadaşlar. Uygulamalara basıyoruz. Çift uygulamalar var. Ona bastığımız zaman ee, alttan Vodafone yanımdayı bulacağız. Bulduk. Orada direkt butonu çekiyoruz. Aç diyoruz ve burada oluşturuluyor. Bir oluşturulsun arkadaşlar, güncellensin. Ana ekran ekledik. Yani iki uygulama oldu. Şimdi ikinci uygulamaya geçeceğiz. Girelim, biraz güncelleme olsun. İzin ver diyelim. Uygulama yükleniyor. Çevirdik. Evet. Şu anda ekrana girdiğimiz zaman fırsatlar dünyasını hani açıyoruz ya şu anda. Avantajlar paketinde. Yanlış yere girdik. Avantajlar paketinde, fırsatlar dünyasında çarka basıyoruz şimdi. Hatta basmayalım. İlk önce diğer uygulamayı getirelim. Neyse, bir kere bastık. Uygulamaya, diğer uygulamaya girelim. Yanımda. İkinci uygulama da yüklendiğine göre. Şimdi ilerideki zamanda birleştirme şey avantajına gireceğiz. Bakın şimdi orijinal, bu orijinal uygulama. Orijinal uygulamada avantajlara gireceğiz. Ki telefon donuyor, az çok kasma yapıyor. Yine yanlış yere. Bakın zaten ben yirmi birinde almışım paketi. Aynısını ama yine de tekrardan alacağım. Şimdi şu anda buna da bastık. Ve şimdi birleştirme uygulaması. Bakın buna bastık ya. Özellikle Redmi'lerde uygulayabilirsiniz. Yani uygulamayı iki, bak ekranı ikiye bölüyoruz. Yarısı oradan yarısı buradan. Bir anda bakın. İkisini bir anda çevirin. Benim gibi. Çevirdiğiniz zaman duruyor ya. Sınırsız paket, sınırsız pas, sınırsız pas. Şimdi mesela sınırsız pas yerine mesela haftalık ya da on gigabayt vesaire on beş gigabayt ne kadar veriyorsa. Mesela verdi ya bunları. on beş, on beş, otuz, otuz gigabayt birden kullanıyorsunuz bir hafta geçerli. Şimdi sınırsız paket verdi ya, sınırsız pas. Mesela sınırsız pas zaten haftalık. Ha vermiş, ha ikisine vermiş, ha vermemiş. Tekine verse yine aynı, sınırsız. Ama ee, burada verdiği için tekrar mecburen kullanacağız.